Daha önce...
Sen bir tek köyde bu serayla bu çiftlik dediğin yeri mi geziyorsun? Mesela ne bileyim Hayır. Turgutların tarlası neresi? Onu anlatsaydın o zaman. Niye onlarınkini anlat, anlatmadın da burayı anlattın?
Hayır bakın.
Atıyorum Ercanların o zaman tarlasının yerini anlatsaydın. Niye bunları anlattın?
Ya bak hayır, ben olay günü oradan geçmedim bir. İkincisi e, ben onu söylememin sebebi tamam mı?
Ne?
Daha önce ben Hüseyinlerin ve e, Hamdi Ülker'in tarlasını şey pardon Hüseyin'inkini biliyorum da Hamdi Ülker'in tarlasının orada olduğunu zaten bilmiyorum. Ben sadece e,
Bir şey söyleyeceğim. Köylük yerde iki kardeşin tarlası ne kadar aralıklı olacak?
Yan yana Aynen.
Babadan kalma yan yana olur. Şimdi yani ortada. Konuşuyorsunuz sanki New York sosyetesiyiz de biz. Yani iki tane Ülker soyadlı kardeşlerin tarlası neresi olur? Babadan kalmıştır, dededen bölerler ortadaki yan yana olur.
Evet, Evet,
Nere, neresi olacak?
Müge, Müge Hanım, tamam, bakın, Bakın ben ben İstanbul'da yaşadım, tamam mı?
Neresi olacak yani? He.
on altı on yedi sene İstanbul'da kaldım.
Ben çünkü köyde büyüdüm.
Hayır. Bakın bunlar malı paylaşmış veya e, şey yapmış, orasını bilemem ki.
tamam, malı paylaşınca neresi olacak kardeşim ya?
Evler ayrılınca herkes malını paylaşır ki zaten.
Bilemem ki ben onu. hangisi hangisini, hangisi hangisini ben bilemem.
Kardeş olduğunu bilmiyor musun sen?
Bilmiyorsun sen.
Ben bilemem. Nereden bileceğim?
Ben şimdi gitsem şimdi köyde kim kimin serası tarlası öğrendim vallahi. Gittiğimde Turgut merhaba derim, öteki öğrendim ben. İşte köprünün yanında Kani'nin, orada iki tane kardeşin. Senin evini de öğrendim. İşte öğrendik şurada hepimiz gittik öğrendik.
Evet.
Zaten bu köy ne kadar yani kaç kilometre e, kilometre karelik bir yer?
Ya benim milletin tarlasıyla ne işim var Müge Hanım?
E sen zaten sen işçisin, bileceksin milletin tarlasını da iş oldu mu gidip çalışacaksın işte kızına toz parası vereceksin.
ben her, Ben herkese gitmiyorum ki ya, ben iki üç iki üç kişiye gittim ben.
E e Git.
Ya. Gitmiyorum.
E gitmezsen işte ondan sonra bu kadın da biz açız der.
Belki Fatma izin vermediyse gitmemiştir Müge Hanım.
Yani o sena, senin bahsettiğin çiftlik, senin balık tuttuğun yerden evine gitme yeri değil ki.
Ha, geldi, o
O olayın üst tarafı senin evin, ta öte tarafın çaprazı.
Evet.
Aynı değil ki, aynı yerde ki.
Hayır.
Aynı yer değil.
E değil, o zaman ne anlattı sen jandarmaya böyle saçmalık?
Ya ben daha önce dedim ama orada daha öncesini yazmamış.
Daha önce
Ama daha, önce, ama daha önceyle ne alakası var?
Allah'ım yarabbim.
Şimdi bak ben sana diyorum ki sen diyorlar olay günü buradan geçtin mi? Jandarmanın zaten sana ne iki sene evvel nereden geçtiğini mi soracak sana? Köylük yer isteyen istediği yere girer.
Yani.
Olay gününü soruyorsan sen de olay gününü anlatıyorsun.
E işte orada yanlış anlatmışım
İşte ben, ben de buradan sesleniyorum jandarma komutanına.
Ya yanlış, yanlış. Şimdi ben sana soruyorum, ki, Selami Bey, bugün Bu yoldan geçtin mi?
İşte durum bu diyorum size. durum bu. İsterseniz daha tutun bunu burada yani.
bugün, bugün.
Siz bilirsiniz.
Yani
Sayın Savcım. İsterseniz daha dursun yani, ben daha üç hafta daha konuşayım. Durum budur. Jandarma sana diyor ki olayın olduğu gün. Jandarma zaten senin iki yıl önce ne yaptığını soracak hali yok burada.
Ne yaptın?
Zaten şurada sana şurada bir buçuk sayfalık ifaden alınmış lütfen.
Evet.
Ee, olayın olduğu gün oradan geçtin mi diyorlar. Şimdi bahsi geçen Sera, sana sorulan Sera Şu ve iki kardeşin olduğu yer. Senin anlattığın Ürker kardeşlerin. Bak ben o köyde yaşamıyorum ama gördüm.
Evet.
Salak olmayan herkes, sen de eğer salak değilsen, değil mi? Biz de salak değilsek artık gördük öğrendik yeri.
Evet.
İki tane sera var, iki kardeşin. Zaten neresi, nerede olacak işte babalarından kalan tarla.
Evet.
Evet doğru.
O tarlayı da kurmuşlar bu iki yeri. Sana diyorlar ki oradan geçtin mi? Sen de diyorsun ki hangisi hangisini ise bilmiyorum da ben diyorsun ee, Hüseyin Ürker'in kardeşi olan Hamdi Ürker'in serasının yanından geçtim.
A
Zaten biri Hüseyin'in, biri Hamdi'nin.
evet,
Bu Hüseyin'in, bu Hamdi'nin. Ya da tam tersi.
Yok, tersi. Sağ taraf Hamdi'nin, sol taraf
Ha, burası Hamdi'nin, burası Hüseyin'in.
Heh.
Yani Hamdi'nin yanındaysan Hüseyin'in de serasının yanındasın. Hüseyin'in serasının yanındaysan Hamdi'nin serasının da yanındasın.
Bir de üzüm alıyor.
Yani ne, ne farkı var, var işte, aha da sera yan yana duruyor.
Üzüm Evet.
Bir de üzüm alıyor.
Şimdi sen diyorsun ki, ha bir de burada hani üzüm de alıyorsun, adam diyor ki geldi benden üzüm aldı diyor.
üzüm Almadım ya, almadım, almadım üzüm.
Adam da diyor ki o gün aldı işte bakın aha da diyor ben bunu ertesi günde diyor.
ya
Buyurmuş almamışsın.
Üzüm Ama
Ertesi gün işte bakın diyor ben de o üzümü diyor. Hale teslim ettim diyor.
götürdüm.
Alın faturası dedi adam.
evet.
Gitti faturasını da aldı getirdi. ben de buradan ona Üzüm verdi
Üzüm iki gün durmuyor diyor.
Bakın, Benim oradan geçtiğim günüle üzümü kıyaslamasın.
dedi. Ha şimdi bu ikisi. He.
Tut, tuttuğu günü kıyaslamasın.
Ama Niye? Sen de söylemişsin.
O günü demedim ben.
Ya o günü, o jandarma sana o günü soruyor.
Ya ben o seranın oradan geçmedim. Benim seramla onun seranın arasında hiçbir şey yok. Alakası yok. O olay yeriyle buradaki yeriyle benim çiftliğimin şeyi hiçbir alakası yok.
He.
Çiftlik de köyün dışında işte.
E tamam.
Niye
e tamam, çiftliğe gittiyse çiftliğe nasıl gitti? Çiftlikte şu tepede değil mi?
Evet, yukarıda.
evet. Bunlardan devam edince şimdi yanlışım varsa düzeltin tabii.
Evi de köyün girişinde.
Şimdi buradan bunlar sera değil mi? Bu seradan yürüyorsun yürüyorsun böyle.
Evet.
Yürüyorsun Allah.
Çiftlikte
Ondan sonra geliyorsun cinayetin işlendiği yere. Cinayetin işlendiği yerden zaten devam edince geçiyorsun köprüye. Köprüde de Kani Bey diyor ki benim köprünün yanında benim tarlam var.
evet.
Evet, gördüm,
ben onu orada gördüm diyor.
Evet.
Yani o yüzden sana bu sera soruluyor.
evet.
Senin köyün nereye gittiğinden jandarmadan ne? Sana bu, bunu sormalarının nedeni o. Ha sen diyorsan ki burada sera demişsin. Ama ben çiftlik çiftliğe döndürüyorsun şimdi olayı.
evet. Aynen.
E çiftlikse de o gün eğer çiftliğe gittiysen de
çiftlikte, çiftlikte
köyü dolandı.
E senin zaten e, buradan gidildiğinde evin yok.
yok
Buradan değil mi? Bu aradan senin evine gidilme.
Yok, hayır.
Köyün girişinde.
Ha girişinde. Hemen girişinde, köyden.
Köyün girişinde.
He.
Çiftliğe ta dolanıyor.
E, ne, niye gittin oraya diyor işte kaderde.
Ya gitmedim işte orada daha önceleri ben şeyin e, Hamdi Ülker'in serasını oradan geçtim ama buradan üç gün önce geçtiğimi o şekilde söyledim. Oraya farklı yazılmış. Orasını bilmiyorum.
Demişsin ki Kendi bahçeme giderken Hamdi Ülker'in serası yolumun üzerinde olduğundan dolayı geçtim.
İşte oradan geçiyorum evet.
Hiç burada balık tuttun falan var mı senin balık tuttun?
oradan geçiyorum.
Yok.
Ha?
Yemek yedim. Ee, balık tuttum. on sekiz on sekize kadar balık tuttum demişsin.
Evet.
E tamam, balık tuttun, ne zaman geçtin çiftliğin orada?
Geçmedim çiftliğe.
Niye söyledin o zaman kardeşim?
Geçmedim. Orada evet. Orada daha önce geçtiğimi söyledim. Hani sürekli ben tarlama şeyden köyün içinden gittiğim için. Daha önce geçtiğimi söyledim ama orada o günü olarak yansımış bilmiyorum.
Ama jandarma ifade alırken olay gününü bastıra
Selam, çiftliği ne zaman sattın sen?
Selam, senin burada güzel de bir imzan da var.
bastıra soruyor.
Çiftliği, bir dakika, çiftliği ne zaman sattın?
Çiftliği ben güzün teslim ettim.
Yani...
Yazın sattım.
He.
Yazın sattım. Ee, on birinci ayda mı on ikinci ayda teslim ettim ben. Şeyi.
Sen ne mezunsun Selami? Okuma yazman var değil mi?
Muhammed öldükten sonra mı Verdin?
Tabii tabii. Aynen.
Parayı ne zaman aldın? Yazın aldın.
Ya parayı parça parça aldım zaten.
Bir miktarını hemen istemiş.
Niye?
İhtiyacı olduğu için.
Yok, Muhammed'den sonra sattım dedi demden.
Hı.
Emine abla da, Emine yengem de dedi ki Muhammed ölmeden önce sattım.
Mahsulü ektiler, e, sattı.
Hayır bak, Hayır ben Muhammed öldükten sonra sattım demedim ki ya.
evet, ölmeden önce sattı. Bunlar
Yok ben öyle demedim ya.
Ölmeden bir ay önce satmışsın.
Ha,
Biz konuşmadık mı?
Paranın da bir kısmını almış.
Muhammed öldükten sonra teslim ettiğimi söylemiş olabilirim. Ama ben Muhammed öldükten sonra satmadım.
Muhammed öldükten
Muhammed'den önce tarlayı sattım.
Hayır öyle demedin sen.
Seyit Katar'ı, Seyit Katar'ı bağlayabilirsiniz.
Hayır.
Konuştuk, ölmeden bir ay önce satmış. Bir şey söyleyeceğim. Ne mezunsun?
İlkokul.
Tamam, gayet güzel, imzan falan da yani okuma yazman var.
Var.
Tamam. Yani okudun mu sen bu ifadeyi?
Okumadım.
Niye?
Gerek
Okumadım.
Niye okumadın ama? Zaten bir de bilgi alma tutanağına vermiş beyefendi ya. Çok enteresan ya.
Ne gibi hocam?
Gel.
Jandarmada
Abi sen bir numaralı şüphelisin ya. Ne, ne, ne demek, ne alakası ya?
önüne koyar, oku ve imzala der. Hem jandarma bunu yapar, hem polis yapar, hem savcı yapar. Kim ifadeyi almışsa, buyurun kardeşim okuyun. Yanlışlık var mı yok mu imzalayın. Siz de okursunuz. Tamam, hiçbir yanlışlık yok, imzalar. Yani artık ben okudum okumadım kelimesinin hiçbir geçerliliği yok.
Anlamı yok.
Yani Selami Bey o kadar lüzumsuz itiraz ediyorsun ki şimdi ben sana soruyorum, diyorum ki Selami Bey sen bugün bu caddeden geçtin mi? Ben sana bugünü sorduğuma göre ben üç gün evvel geçmiştim dedim de bu üç gün evvel kelimesi zapta geçmemiş şeklindeki bir beyan yani akla mantığa uyan bir cevap değil.
Onu yazmaz.
Bugünü soruyor, sen de evet diyorsun. Ben Hüseyin'in yerinden değil de bilmem Kamil'in yanından. Onların yeri nedir? Yan yana. Dolayısıyla oradan geçtiğin kesin. Balık tutmaya gittiğini kabul etmişsin kesin. Görgü tanıkları evet gördük diyorlar kesin.
Balık tuttuğumu te- balık tuttuğumu söyledim.
E, merhamet et ya.
Balık tuttuğum ben orada balık tuttum demedim ki.
Merhamet et biraz da gel bir düzgün bir gerçeği kabul et.
Olay yerinden geçtim demedim ki.
Ya Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.